Hello everybody, this is Tonguç Akademi and I am your English teacher Albert. Arkadaşlar dokuzuncu sınıfta Human in Nature. Bir bakalım neler göreceğiz. Hemen sayfamı vakit kaybetmeden çeviriyorum ve diyorum ki we are going to learn. We gonna learn. Bakalım ne öğreneceğiz arkadaşlar. Önce vocab, vocabulary yani kelimeler. İşte mesela geography words, coğrafyaya ait bir takım kelimeler. Natural disasters yani doğal afetler. Daily routines ve günlük rutinlerimiz var. Her sabah kalkarım, yüzümü yıkarım, kahvaltı yaparım gibisinden. Arkadaşlar adverbs of frequency yani sıklık zarfları var. Bir fiili ne sıklıkta gerçekleştiriyoruz? Adverbs of manner. Bir de arkadaşlar eylemin durumunu bildiren zarflar var. Can ve cannot'la da bitireceğiz. Hazırsak ben hazırım. Şimdi arkadaşlar dedik ki Geography words yani coğrafik şekillere göre bir takım kelimeler var. Biraz karışık gibi görünüyor ama birlikte bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakın şimdi önemli olan kelimeleri bizim hafızamıza alabilmemiz. Doğru mu? Ezberimize. Okey. Mesela demiş ki waterfall. Burada hemen waterfall şelale olduğunu bileyim ki resimde de bulabileyim. Şurada bir ok işareti şelaleyi bize işaret etmiş. O zaman arkadaşlar ben buraya önce water su yazıyorum. Fall düşmek ya arkadaşlar. Waterfall işte şelaleyi bize ifade etmiş. Aa, şöyle üstünü çizdim. Mountain. Hemen dağ kelimesini buldum. Bakın arkadaşlar şu ok bana dağ göstermiş. Eğer ben mountain yani bu kelimenin dağ anlamına geldiğini bilmeseydim o zaman iş çok kötü çığırından çıkardı. Forest orman arkadaşlar bakıyorum. Şurada ormanlık bir arazi görüyorum ve hemen dört numaraya, çünkü ok onu gösteriyor, forest'ı mis gibi yazıyorum. Aha da forest ormanı yazdım, üstünü çizdim. Lake göl arkadaşlar, kelimenin göl olduğunu biliyorsanız eğer bulmanız kolay. Aksi takdirde rencide eder kağıt bizi. River hemen bir nehir, akarsu tadında. Şelale burada olduğuna göre bunun gerisi de nehir olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar altı numaraya aslanlar gibi, yiğitler gibi nehir yazdım ve island, adayı buldum. Island falan diye okuyorlar. Hayır arkadaşlar, okunuşu island. Onu söyleyeyim. on numara bakın arkadaşlar island. Onu da geldim şuraya hemen Island diye notumu düştüm. Kelimenin ada olduğunu unutmayacağız. Beach, plaj diyorum. Bakın arkadaşlar, şemsiyeler, şezlonglar, bilmem neler. sekiz numara beach, plaj kelimemi de şuraya mis gibi yazdım. Ocean. Neresi? Bakın arkadaşlar, şu ok galiba okyanusu gösteriyor. Deniz okyanusu gösteriyor. O yüzden buraya da hemen ocean kelimemi yazdım ve üstünü çizdim. Arkadaşlar desert. Buna dikkat. Çift S ile yazılsaydı bu dessert, tatlı olurdu. Yediğimiz tatlı olurdu ama tek S ile olduğunda desert bize çölü gösterir. Hemen kardeşlerim şuraya sizin adınıza desert diye notumu aldım. Hill, bakın arkadaşlar, mountain tepe, özür dilerim dağ. Hill ise Beverly Hill'dan aklınızda kalsın. Beverly tepeleri, Beverly Hills. Hill de tepe demek arkadaşlar. Aha da bu okta şu tepeleri bize oh mis gibi gösteriyor. Sayfamı ehir ehir çevirdim. Peki hocam, natural disaster yani doğa afetleri nelerdir, bu doğal felaketler nelerdir? Şöyle Türkçelerine bakacağız şimdi. Bize diyor ki bakın kardeşlerim, earthquake yani deprem demektir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Arzu ederseniz buraya şöyle minik bir deprem diye not alabilirim. Bakın ev yıkılmış. Tsunami'yi tartışmayacağım. Hepimiz biliyoruz şu dev okyanus dalgaları höşür höşür en son maalesef İzmir'de yaşanmıştı. Umarım bir daha olmaz. Şu tornadoya gelmek istiyorum. Arkadaşlar buna da daha ziyade hortum. Aslında resimlerde yazdığı için, resimlerden belli olduğu için çok yazmak istemiyorum ama her şeyi içine alır, ortalığı fena. Bakın şimdi arkadaşlar, forest orman demek, fire yangın demek. Dolayısıyla forest fire nedir efendime söyleyeyim? Orman yangınlarıdır. Şurada bir volkan, bakın arkadaşlar burada volcanic eruption yani yanardağ patlaması diye not alabilirsiniz kendinize. Yanardağ patlaması. İşte bu kadar arkadaşlar. Drought. Bu önemli arkadaşlar. Çok unutuluyor. Kuraklık demek. Drought. Kuraklık. Avalanche ise özellikle karlı dağlarda olur. Çığ anlamına gelir. Flood. Bu da arkadaşlar sel baskını anlamına gelir. Ve son olarak da şurada hurricane var. Bu da şey e, böyle fırtına, hortum gibi, tufan gibi e, şeylerde, kelimelerde kullanabiliriz. Daha doğrusu doğa olaylarında. Sayfamı çevirdim ve arkadaşlar en sevdiğim, anlatmayı en çok sevdiğim yere, yani günlük rutin, daily routines, günlük e, şeylere geldim, e, rutinlerime geldim. Şimdi before school. Neydi çocuklar before? Bakın bir nokta nokta yapıyorum. Şuraya hemen ne diyorum biliyor musunuz? Den önce, nokta nokta den önce, yani before school, okuldan önce Tonguç gets up at seven o'clock. Bakın, Tonguç tekil olduğu için, yani he, she, it'ten he'yi karşıladığı için ya he yazarım ya Tonguç yazarım. Fiilimin üstüne s veririm. Tonguç gets up at seven o'clock. Tonguç saat yedide kalkar. Okay. He washes. Bakın yine arkadaşlar, üçüncü tekilden dolayı s aldı. His face. Sıfatını, yüzünü yıkar. He has breakfast. Normalde kelimemiz have breakfast değil mi arkadaşlar? Kahvaltı etmek anlamında have breakfast ama üçüncü tekil şahısta have benim karşıma has olarak çıkar ve kahvaltısını yapar dedik. He brushes his teeth. Dişlerini fırçalar. S, H, C, H gibi harflerle biten kelimeler arkalarından üçüncü tekil s'ini S, is şeklinde alıyordu. Dişlerini fırçalar. He gets dressed. Üzerini giyinir. Get dressed. Kıyafetlerini giymek demek. Bakın arkadaşlar. He gets. Bakın yine S var burada. S'leri unutmuyorum. He gets on the school bus. Get on binmek demek. Taksiye, dolmuşa, otobüse binmek. Ok, eight o'clock'ta saat sekizde okulun otobüsüne binermiş. İşte bu kadar. Peki at school. O okuldan önceydi. Şimdi okulda ne yapıyor bu oğlan bir bakalım. He arrives. Bakın varmak demek oraya. At school at quarter past eight. sekizi değil mi arkadaşlar? Bakın geçe. sekizi kaç geçiyor? Çeyrek. Güzel. Quarter past eight. sekizi çeyrek geçe okula varır. Güzel. His lessons start. Bakın onun dersleri. Dersleri derken çoğul olduğu için fiilin üzerine s veremezsiniz arkadaşlar. Dersleri half past eight. Şimdi sekiz buçukta dersleri başlıyor arkadaşlar kardeş Tonguç kardeşimizin. Tonguç has maths on Friday mornings. Tonguç ne yapıyor? Matematik dersleri alıyor. Cuma sabahlarında matematik dersine girer. He has lunch in the canteen at half past twelve p m. Öğleden sonra on iki otuzda okulda kantinde öğle yemeğini yer. Muhteşem. Şöyle ayıralım arkadaşlar. He has P E class. Bakın arkadaşlar. Physical, physical education class, yani beden eğitimi dersine on Tuesdays, perşembe günlerinde beden eğitimi dersi alır. Devam etmek istiyorum. He comes home at three p m ve arkadaşlar saat öğleden sonra üçte de evine gelir. İşte bu kadar. Şimdi arkadaşlar devam etmek istiyorum. After school. Peki günlük rutinde Tonguç kardeşim after school, okuldan sonra ne örüyor? Yani bakalım neler yapıyor. After school he has a snack. Has a snack, have a snack. He'den dolayı has arkadaşlar. Atıştırmak, bir şeyler atıştırmak demek. After school, okuldan sonra bir şeyler atıştırır. Bir, iki.
Then sonra he takes a nap. Take a nap kestirmek demek. Şekerleme yapmak, hafif uyumak demek arkadaşlar. Hafiften koltuğuna bak, yatmış kanepeye kestiriyor arkadaşlar. Kestirir, yatar, uyur. He does his homework. Bakalım sonra ne yapıyor? Do homework değil mi arkadaşlar normalde? Ama he'den dolayı does olmuş. Ev ödevlerini yapar. Devam. He works in the garden. Bahçede çalışır. S'i unutmuyorum arkadaşlar. Üçün teki şahıs. He has dinner at seven o'clock. Arkadaşlar saat akşam yedide değil mi? Hop akşam yemeğini has, he has yer. Müthiş. Son he goes to bed. Bakın arkadaşlar yatağına gitti. Yatağına gider. And reads a book ve bir kitap okur. Kaça kadar? Until ten thirty P M ya da half past ten saat on otuza kadar kitabını okur. Aslansın Tonguç dedim. Sayfayı çevirdim. Şimdi arkadaşlar bana şunu soruyorsunuz. Hocam sıklık zarfları nedir? Çocuklar sıklık zarfları bir fiilin ne kadar ya kaç kere ne kadar süre hayatımızda gerçekleştiriyor olduğu anlatan bakın zarflardır bunlar. Mesela always dediğinizde o fiil hep var. Always daima, ben daima çay içerim. Usually yüzde doksan, bunu ara sıra yapıyorum. Özür dilerim. Genellikle yüzde doksan oranında, çok özür dilerim. Normal şartlar altında yüzde seksen arkadaşlar. Normally and generally. Hocam often dersem biraz daha düş. Generally biraz daha düş aşağı. Sık sık. Frequently. Hocam yarı yarıya yapıyorum. Bazen yapıyorum, bazen yap- Sometimes arkadaşlar. Süper. Occasionally ara sıra, seldom nadiren, hardly ever çok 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 az, hiçe yakın arkadaşlar. Neredeyse hiç gibi ama never dediğimde asla hiç yapmıyorum. Bunların yüzdelikleri aklımızda kalsa iyi olur. Bakın şimdi. I always study after class nokta. Dersten sonra daima ders çalışırım. I usually walk to work. İşe genellikle yürüyerek giderim. Bakın arkadaşlar. I normally get good marks. Evet, ben ziyadesiyle yine genellikle ama usually'nin biraz daha altında arkadaşlar bu olay. Usually kadar değil. İyi notlar alırım. I often read in bed at night. Geceleyin sık sık yatakta kitap okurum. I sometimes sing. Ara sıra şarkı söylerim. Duşta yapıyormuş bunu arkadaşlar. I occasionally go to bed late. Buradaki ara sıra sometimes'ın biraz daha altında. Yatağa geç giderim. Seldom, nadiren. Bakın şey, put salt on my food. Yemeğimin üzerine nadiren de olsa tuz koyarım. Bakın arkadaşlar. I hardly ever get angry. Hemen hemen hiç sinirlenmem. Çok az yani. Ama never'a bakın. Vegetarians never eat meat. Vejetaryenler asla et yemezler. Arkadaşlar çok basit. Bir özne kullanacağım. İşte öznelerim.
Ve öznenin arkasından normalde fiil gelir değil mi? Evet ama özne ile fiilin arasına bu sıklık zarfını koymamız gerekecek. Peki hocam fiil yok. Yani fiil yerine am is are varsa önce özne, sonra am is are, sonra sıklık zarfı. Am is are'ın dışındaki cümlelerde arkadaşlar öznenin arkasından sıklık zarfını getirelim ki sınavlarda puan kaybetmeyelim. Devam etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada bana şöyle bir şey diyor ki adverbs of frequency, ama ne yapacağız? Exercise. Yani örnek cümleler gerçekleştireceğiz burada. Şimdi diyor ki make sentences, yani cümleler oluşturunuz diyor. Bu arada birkaç tane isim tabii biz yoklamayı unuttuk arkadaşlar ama Emre Kaya bol kalplerle bizi karşılamış. Nur Sima Yıldırım, Melike C. Hocam merhaba demiş. Beren Delican, Ebrar Sude, Abdülkadir Çanak, Burak Kekeç, Mehmet Doğan, Eylül. Eylül demiş ki adımı oku. Eylül çok kibarsın. Doğukan Hikmet Akkaya Hatay'dan. Aa ben de İskenderunluyum bu arada. Eylül Berra Soylu, Kübra Dahan arkadaşlar selam diye mükemmel. Şimdi arkadaşlar teşekkür ediyorum ve Şevval Altıntaş'ı da okuduktan sonra yolumuza Rana Saraç dedikten sonra devam ediyoruz. Bakın şimdi. Diyor ki make sentences, yani cümleler oluşturunuz. Peki oluşturalım bakalım. Çocuklar cümle yaparken ilk yapmanız gereken şey karmaşık kelimeler içerisindeki özneyi bulmaktır. Şimdi ben ne yaptım? Hemen şuraya my dad ya da my father yani he, bunu bir yazdım. Ne yapacağım? Altını çizdim. Hemen öznenin arkasından duruma göre bir fiil seçebilirim diye düşünüyorum. Pekala bakalım wash. Şimdi my father değil mi arkadaşlar? Ben burada wash yazdım. Fakat wash'un arkasından ne yapmam lazım çocuklar? Es getireceğim. Çünkü tekil. Benim babam tekil. He washes. My father washes. Wash'u da çizdim. Neyi yıkar arkadaşlar? Bakın arabasını. His car. İşte bu kadar. Bunu ne sıklıkta yapıyor? Arkadaşlar every week. Benim babam her hafta oh mis gibi arabasını yıkıyor. Süper. Yıkar daha doğrusu. Şimdi ikinci cümle özne ne olabilir arkadaşlar? His brother. Onun erkek kardeşinden bahsedeceğimize göre hemen buraya his brother'ı yazdım. Bana ne lazım? Özne la fiil lazım arkadaşlar. Stay. Şimdi buraya stay yazdım. His brother, onun erkek kardeşi tekil mi? Tekil hocam. O yüzden buraya s koymak zorundayım. His brother stays. Nerede kalır arkadaşlar? At home. Bakın at home. Evde kalsın. Peki at home'u da hemen buraya yazdım. At home. Nerede? Peki ne zaman, özür dilerim? At weekends. Ha, at home tek başınaymış arkadaşlar. Pardon. At weekends. Bu buraya ait olacak. Tamam. Hiç sorun değil. Hemen düzeltmemi yaptım. At weekends. Hafta sonlarında evde kalır. Harika.
Bir sonraki cümleme geçiyorum. Öznem ne olabilir? Zaten en başta hemen şöyle sırıtıyor arkadaşlar özne. The children diye öznemi aldım. Çoğul bir özne. Dolayısıyla fiilimi olduğu gibi getirmek durumundayım çocuklar. S falan getiremezsiniz çünkü özne çoğul. The children play. Nerede oynasın? Aa, bakın arkadaşlar, sometimes. Bir dakika, yanıldık. Çünkü sıklık zarfı varsa ne dedik çocuklar? Hemen fiili geri siliyorum. Am is are yok ama sıklık zarfı var. Önce sıklık zarfını yazmak zorundayım. The children sometimes play. Çok pardon. Hemen düzelttim. Nerede oynuyorlar? In the garden'da oynuyor arkadaşlar. İşte onu da müthiş bir şekilde notunu aldım. Biraz karışık oldu ama çok özür diliyorum. Şimdi özne neymiş arkadaşlar? Farklı renkte bir kalem. Hop, öznemi buldum. I. Şuraya I diye yazdım. Hemen hop read. Ama ne var önce? Unutmuyorum. Sıklık zarfı var. I. Often, often da diyebilirsiniz. I often read a book. Sık sık bir kitap okurum. Mükemmel, okuyanla okumayan arasında uçurum var çocuklar. Okumanızı tavsiye ederim. Pekala. Hemen özne. Şuraya my mother'ı notumu aldım. My mother'ı yazdım. Fiilim ne olabilir? Bir dakika. Önce sıklık zarfı var hocam. Güzel. Sanki beni uyarıyor gibisiniz. Sıklık zarfından sonra, usual'dan sonra work'ü koydum. Arkadaşlar aman diyeyim, canınızı yiyeyim. Sakın üçüncü tekil şahıstan kaynaklanan s''i unutmayın. My mother usually works. Güzel. Sildim bunu da. In the mornings. Annem genellikle sabahları, değil mi arkadaşlar? Şöyle ben morn kısa yazayım arkadaşlar, vaktinizi almamak adına. Annem genellikle sabahları çalışır dedikten sonra hemen altı ile devam etmek istiyorum. Diyor ki bana arkadaşlar, bakın. He benim öznem. Hocam hemen bir dakika, kalem değiştiriyoruz. He benim öznem. O zaman şuraya he yazdım. Bakın arkadaşlar, sıklık zarflarımdan never'ı koyduktan sonra fiilimi aldım ama he'den dolayı eats'yi unutmadım. He never eats a pizza. O asla pizza yemez. Harika bir cümle oldu. The students. Hemen renk farklı renkte bir kalem. Arkadaşlar öznem the students. Şimdi bunu yazdım. Neye dikkat ediyorum? Özne çoğul. Hop, sıklık zarflarından always'i bana vermiş. Hemen öznenin arkasından always'i koydum ve fiilimi olduğu gibi getirdim. Students always go to school. Ne yapıyor arkadaşlar? Nereye gidiyor bu çocuklar? Her zaman okula gidiyorlar. Neyle gidiyorlarmış? By bus. İşte bu kadar. By bus. Öğrenciler okula her zaman otobüsle giderler. Harika diyorum ve başka renkte bir kalem. My uncle. Şimdi öznemi aldım. Buyurun arkadaşlar. My uncle. Öznemi aldıktan sonra Sıklık zarfım olan often'ı yazdım ve my uncle'la often'ı sildikten sonra telefon etmek ya yazamadım arkadaşlar, bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, çok kötü oldu ama olsun olsun. Şöyle phone s'imi koydum. He çünkü arkadaşlar bakın. My uncle often phones me. Arkadaşım genellikle beni arar diyorum. Pekala arkadaşlar. Şey, arkadaşım diyorum ya, amcam amcam. Ve geldim Josh. Şimdi Josh benim belli ki coştur beni. Beni coştur Josh. Hemen şuraya Josh yazdım. Josh benim e, öznemi yazdıktan sonra never sıklık zarfını koydum. Şimdi study'yi getirdim arkadaşlar. Bakın study'yi getirirken Y'den kaynaklı attım, I E S getirdim. Doğru mu? Studies French dedim. Fransızcayı yazdım buraya arkadaşlar. Josh never studies French. Josh asla Fransızca çalışmaz. Ve çocuklar son olarak he öznemi yazıyorum. Usually'yi alıyorum. Bakın arkadaşlar usually'yi alamadım. Alamadım, yazamadım. Usually yazdıktan sonra drink fiilimi S ile getirdim. Üçünü birden sildim. Ne içersiniz? Şimdi o çay içiyor. Ha, bakın genellikle çay içiyor. Bunu ne zaman yapıyor? In the morning. Morning'in kısaltması morning arkadaşlar. O sabahları genellikle çay içer diyorum. Bakın burası çok önemli. Bir dakika şimdi bakın arkadaşlar. Çok önemli. Burada sıfatlar var. Şunlar bizim sıfatlarımız. Careful, slow, quick, Meryem gelmez. Okudum seni. Ee, efendime söyleyeyim işte hızlı, yavaş, kötü, dikkatli vesaire. Sonra diyor ki happy, easy, işte mutlu, kolay. Şimdi arkadaşlar bakın bunlar bizim sıfatlarımız. Hocam sıfatlar ne şekilde zarfa dönüşür? Bir kural var. L Y kuralı arkadaşlar. L Y'yi sıfatların arkasına getirdiğinizde zarf elde edersiniz. Fakat bazı sıfatlar düzensizdir ve biçimini tamamen değişir. İyi, daha iyi. Şey, iyi bir şekilde özür dilerim. Yani güzel, güzel bir şekilde, iyi bir şekilde. Zaten zarf iyi bir şekilde, dikkatli bir şekilde, dikkatlice bunu verir. Sıfat dikkatli. Zarf dikkatli bir şekilde, dikkatlice. Fakat bazı sıfatlar e, öyle bir şey ki biçimini hiç değiştirmez arkadaşlar. Direkt zarf olarak da kullanılabilir. Mesele çok basit. L'yi getir, direkt L'ye. Bazı kelimeler eğer şöyleyse, yani Y harfiyle bitiyorsa araya şu şekilde getireceksiniz. İ'ye dönüştürün, L'ye yazın. E ile bitiyorsa E'yi silip direkt Y yazın. Bu kadar basit. Ama biz bunu en iyi örneklerde görebiliriz. Fakat şunu söyleyeceğim. Şimdi diyor ki şu cümlelerde ya sıfatı seçiniz. Bakın burası sıfat olsun, adjective. Burası da adverb, zarf olsun. Neyi seçeceğim? Bakın şimdi. It is an easy road. Şimdi burada bir rota var değil mi? Bisikletçiler için kolay rota. İşte bunu ne yaptım? Easily, kolay bir şekilde gitmek gelmek olmadı. It is an easy road for cyclists. Bisikletçi için kolay yol, kolay rota. Bak şimdi. He worked hard mı? Hardly mi?
Buna bakacağım. Şimdi bize ne dedi? Bazı sıfatlar hiçbir şekilde biçimini değiştirmezler dedi arkadaşlar. Hard, hardly olamaz. He worked hard. O zaman bunu atıyorum. To be a good mount, iyi bir dağcı olmak için sıkı bir şekilde çalıştı. Devam etmek istiyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Fast aynı şekilde zaten fastly diye bir kelime yok İngilizce'de. Otomatikman çıktı. Hard, fast değişmez ya bunlar. O yüzden L'ye gelemez. Böcekler move fast, hızlı bir şekilde hareket ederler. Bakın şimdi arkadaşlar. The lake near the valley. Vadinin yanındaki göl is very beautiful. Hop, beautifully bu fiili karşılayacak arkadaşlar. Nasıl göl? Güzel göl. Mükemmel. Annie cycles. Şimdi Annie bisikleti nasıl sürüyor arkadaşlar? Bakın bad, kötü, kötü bir şekilde. Evet, kötü bir şekilde. On sand roads. Bakın kumluk yollarda kötü bir şekilde bisiklet sürer. Mesela hayvanat bahçesindeki bakıcılar look after animals. Hayvanlara bakarlar. Güzel. Soru şu. Nasıl bakarlar? Dikkatlice. Ha, dikkatli, dikkatli bir şekilde. Zarf lazım bana. Peki biraz daha. Şimdi arkadaşlar birkaç tane örnekle can'le bitireceğim. İzleyin. I can play the guitar. Gitar çalabilirim. He can play the guitar. Bakın o gitar çalabilir. Çok basit. Can'i verdin artı herhangi bir fiilin birinci hali. I can't lift the box. Kutuyu kaldıramıyorum. Çok ağır. She can't. Cannot. Kaldıramaz. Bu kadar basit. Peki hocam soru yaparken can'i başa aldın arkadaşlar. Can you ride a bike? Bisikleti sürebilir misin? No, I can't. Üzgünüm yavrum. Vallahi diyor süremem. Tonguç diyor ki he can't ride a bike. O bisiklet süremez. Ama Tonguç diyor ki I can swim. Yani can, cannot yaptıklarımızı yapamadıklarımızı anlatır. Bakın şimdi. I can play the piano. Piyano çalabilirim. My sister cannot play the piano. Kardeşim çalamaz. Tom speak French. Tom Fransızca konuşabilir. But he can't speak Arabic. Ama Arapça konuşamaz. Jim haftaya bir parti veriyor değil mi arkadaşlar? Veriyor ama I can't go. Ben oraya gidemem kardeş. Çok üzgünüm. I can climb up trees. Ağaçlara tırmanabilirim ama düşersen kafan yarılır. They are new in Turkey. Onlar Türkiye'de yeniler. Çok yeni gelmişler ama they can speak Turkish. Onların Allah'ına kurban. Türkçe konuşabilirler. Çok heyecanlıyım usta. I can't sleep. Vallahi uyuyamıyorum. Yeni ayakkabı aldın, belki yarın giy. Peki hocam soru nasıl yapacağım? Kardeş çok basit. Can'leri başa alırsan sorunun kralını elde edersin. Öznenin önüne can getirin. What can you do well? Neyi iyi yapabilirsin? Can she play chess? O şey oynayabilir mi? Ne onun adı? Ee, neydi bu? Satranç oynayabilir mi? Can you swim? Sen yüzebilir misin? Can'i başa alman yeter. Bak çok kolay arkadaşlar. Şimdi I can not. Bakın olumsuz demiş. I can't yani. I can't help you. Kardeş ben sana yardım edemem. Peki olumlu cümle. We can cook. We can cook the meal. Bakın cook the meal. Hop.
Together. Onun devamını siz yazabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Mesela can you drive? Bakın çok güzel. Can you drive a car? Sen araba kullanabilir misin? Mesela not demiş ya arkadaşlar. Bakın Helen çok kolay. Gerisini yazmayacağım. Helen ister can't yaz. İstersen şöyle yapalım. Parantez açalım. Can not. İstersen böyle yaz. Tamam mı? Şuraya T de koyalım. Helen cannot sleep early. Erken uyuyamazmış. Sleep early. Bunun gerisini siz getirebilirsiniz. At weekends. Bakın arkadaşlar. Şimdi we hemen özneyi bulmanız yeterli. Özneyi bul. Can'i getir. Not var mı? Yok. We can buy. İşte bu kadar. Ne satın alacağım? A new e, şeymiş. House. Yeni bir ev satın alacağız değil mi? We can, house'u da yazdıktan sonra ne zaman alacağım bunu? Next arkadaşlar. Next month. Önümüzdeki ay. Mükemmel. Çevirdim arkadaşlar. Devam ediyorum. Çok güzel bir şekilde. Dedi ki bunlar artık kolay. Bir tane daha yapacağım. Başka yapmak istemiyorum. Diğer sayfama geçmek istiyorum. Mesela can you? Bakın arkadaşlar. Can you clean? Senden rica ediyorum. Can you clean the carpet? Yani bana bunu temizleyebilir misin? Gibi. Mesela son bir tane daha yapacağım. Roy can't ski. Roy ski yapamaz arkadaşlar. Pekala. Şimdi hocam soru sormak istersem. Dedi ki can'i başa getir. Where, bakın can you, where can you stay? Sen nerede kalabilirsin? When can you? Bakın arkadaşlar. When can you go? Sen ne zaman gidebilirsin? Mesela can you ride? Sen özür dilerim arkadaşlar şöyle can you ride? Sen deveye binebilir misin? Gerisini getirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela can you speak? Bakın çok kolay. Can you speak French? Sen Fransızca konuşabilir misin? Mesela who can play chess? Bakın who can play chess? Kim satranç oynayabilir? Mükemmel. Ve arkadaşlar e, birkaç tane daha var. Mesela why can't you lift? Kardeş niye kaldıramıyorsun? Why can't you lift? Niye kaldıramıyorsun? O da diyor ki because, çünkü sırtımda ağrı var. Niye kaldıramıyorsun şu çantayı? Mesela how long can you swim? Su altında bak how long can you swim? Su altında ne kadar ne kadar süre yüzebilirsin? Mesela can you make a cake? Can you, şuraya you yazdım. Can you make, sen kek yapabilir misin? Can you make a cake? Bu kadar basit arkadaşlar. Mesela bakın. Can you drink cold water? Mesela can you, çok basit. Can you drink cold water? Soğuk su içebilir misin? Mesela diyor ki what can you do very well? Bitiriyorum. What can you do very well? En iyi neyi yapabilirsin? Arkadaşlar vocab, önemli kelimelerimizi öğrendik. Gramerde zarflar, sıfatlar ve can ve cannot'ı öğrendik. Tabii ki ödüllü soruda gereğini size bırakıyorum.